Evlensin inşallah. Nasılsınız Nurhan Hanım?
Teşekkür ediyorum. Bugün çok cicisiniz yine.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bugün güzel bir gün.
Hülya Hanım 60-65 yaşında, medeni, bana sahip çıkacak, bir evin ağırlığını taşıyabilecek medeni bir insan. Medeni bir beyle evlenmek istiyorum.
Evet, sizin gibi ağır biri olacak, sizi taşıyacak. Çok haklısınız inşallah.
Evet.
İnşallah. Siz nasılsınız? Nereden? Bilecik'ten de değil mi?
Evet.
Konya demiştim çünkü size, yanlış demiştiniz.
Bilecik'ten geliyorum.
Kaşıklı adayım benim Halit Bey.
Fırsat bulursak oynayacağız inşallah.
İnşallah fırsat bulursan oynatacağım sana.
İnşallah. İnşallah.
Tamam, anlat bakalım seni kim arasın?
İsmim Halit. Bilecik'ten katılıyorum.
Hı.
55 yaşındayım. 3 çocuğum var. 45'ten 55 yaş arasında kültürlü ve saygılı bir bayanla evlenmek istiyorum. Evlenmek isteyenleri buraya davet ediyorum. Buyursunlar, gelsinler.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah. Efendim dün yeni bir adayım katıldı aramıza. Onu çok sevdik. Hemen yanında, Halit Bey'in yanında Zekiye Hanım, çok kültürlü, çok şeker bir hanımefendi. Hayat hikayesini dinledik dün. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. O sizin hoş görüşünüz. Buyurun. Ben 63 yaşındayım.
Siz anlatın kendinizi.
İstanbulluyum. 1.70-1.75 boyunda, 60-65 yaşlarında, sigara hiç kullanmayan, kültürlü, kendisine bakan bir bey arıyorum.
İnşallah gelecek. Eminim gelecek size. Necdet Bey yine kırmızılarını çekmişsin gelmişsin ha. Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Ben de Alanya'dan katılıyorum. 59 yaşındayım, emekliyim. Böyle kendine bakımlı, medeni, çağdaş Atatürkçü, 45-55 yaşlar arasında taliplerimi bekliyorum.
İnşallah. İnşallah. Bu arada Leyla, senin yokluğunu bir hissettim bir hissettim.
Ay çok teşekkür ederim.
Yani sınıfın en yaramaz kızı yok gibi geldi bana.
Ay ben de sizleri çok özledim. İyileşmeden geldim bugün. Halbuki da evet.
Hala hasta mısın? Evet ya, evet, evet hadi. Küçük kurbağa, küçük kurbağa.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Sen gerçekten bu oldun bize ya.
Ay.
Kırmızı şapkasıyla.
Ablamlar da bu şarkıya bayılıyormuş. Ablamlar bana söylediler.
Kim beğeniyormuş?
Evet, seyrediyorlar Bursa'dayken. 4 ablam var.
Ha ablanlar. Ha.
Ablalarım seyrediyorlar.
Ben ne anladım biliyor musun ablanları? Hay Allah, şimdi çok göreceksiniz. Adamlar.
Ablalarım?
Adamlar da bayılıyormuş. Ay dedim, ne oluyor ha?
Hayır. Ablalarım. Biraz rahatsız olduğum için burnumdan konuşuyorum. Anlaşılmayabilirim.
Adamla abla çok yakın birbirine yani. Bir şey yok aradaki fark.
Bizleri çok beğeniyorlarmış.
Öyle mi?
Bana dediler ki sen orada aday bulamazsın. Çünkü çok kibarsın, hiçbir şey istemiyorsun.
Adaylar senden korkuyor, gelmezler diyorlar. Arkadaşlarım da aynı şeyleri söylüyor. Neden korkuyorlar anlamıyorum yani. Bir şey mi istiyor?
Demek ki sen de diyeceksin ki 5 tane daire, 2 tane araba, 7 tane hizmetli. Ha?
Ama Hülya Hanım, tenis raketiyle eşini döven o değil miydi? Korkmaları normal.
Ya tabii, tabii
Ama
Ama korkarlar.
adayların değil, taliplerin suçu yok ki sen tutar ben tenis raketiyle adamın kafasını kırdım dersen nasıl gelsinler sana?
Ha.
Ama şaka yaptı, vallahi şaka
adamın kafası...
Şaka şaka.
yaptı. Korkmayın. Bu defa farklı bir şeyle kıracak kafanızı. O şakaydı. <laughs> Yok şaka yapıyorsun biliyorum.
Evet, taliplerimi bekliyorum o zaman.
Hı.
Kravatlı, düzgün, takım elbiseli olsunlar, temiz olsunlar.
Ha, tamam, Lord istiyor. Lord istiyor, Lord öyle diyor.
Evet.
Peki konta, Lord mu konta? Nasılsınız Yılmaz amcacığım?
Teşekkür ediyorum.
Nasıl güzel parlıyorsunuz?
İyiyim. Bizim programımız başladığından bugüne kadar Avrupa'dan ve Türkiye'den her yerden izleniyor. Telefonlar geliyor. İş yerinde bile arkadaşlar izliyorlarmış. Yusuf Ördek ve arkadaşlar sizden selam bekliyor. Bir el sallayın onlara.
Neresi bekliyor selam?
Yusuf Ördek. Selam.
Yusuf Ördek.
Evet, soyadı.
Yusuf Ördek merhaba. Nereye söylüyorum?
<laughs> Evet.
Size gönderiyorum selamımı.
Ve her yerden programımızın güzelliği.
Peki. Merhaba.
Biz burada gülüp oynarken onlar da orada oynayıp gülüyorlarmış efendim.
Aa, aynı anda oynuyormuşuz. Şimdi esas oyunumuz efendim yeni başlıyor. Şimdi programımıza başlatıyoruz. Bildiğiniz gibi bir program gelmiyor. Kısacık bir ara, minicik bir yere gitmeyin.
Yepyeni adaylar, karşılaştırmalar ve karar anlarıyla heyecanın dorukta olduğu program Seni Seçtim'de sürpriz olaylar devam ediyor.
Evlenmek gerek.
Bugün aday koltuğuna oturacak olan ünlü isim kim?
Otuzundan.
Bu ünlü isim nasıl bir eş adayı istiyor?
Şimdi benle kimler evlenmek ister? Canım hem yuva kurmak hem eğlenmek ister.
Peki evlenmek için neden Seni Seçtim'i tercih etti? Aday koltuğuna oturup taliplerini arayacak olan ünlü isimle ilgili tüm merak edilenler az sonra.
Efendim bu arada yerimiz yok diye adaylarımızın iki tanesi de konuk, yani diğer canlı konuk bölümünde oturuyorlar. Hoş geldin Yusuf amcacığım, kusura bakma göremedim sizi. Sen de bekliyorsun talibini, artık seni herkes tanıyor zaten. İlave edeceğin bir şey var mı? Atatürk kadını istiyorsun. Mikrofona al, mikrofona. Ha.
50, 57, 60 ya 77 yaşındayım.
İşte yaşımıza göre uygun bir vatandaş kadın ararız dedim. Başka bir şey diyeceğim yok.
Peki, bir Atatürk kadını sana gelecek. Satılmış Bey, siz nasılsınız? Çoktur yoktunuz.
Teşekkür ederim Hülya Hanım. Sağ olun. Allah razı olsun. Geçmiş bayram mübarek olsun bütün arkadaşların da.
Sağ olasın.
Ben 63 yaşındayım. 55'ten 63'e kadar bir hanım istiyorum. Emekliyim, evim var. Sefaköy'de evim var.
Sefaköy'de eviniz var, bir hanım istiyorsunuz.
Sefaköy'de evim var, evet.
Çocuğunuz yanınızda değil.
Hayır, çocuğum ayrı oturuyor benim.
Yalnız yaşıyorsunuz. Mali durumunuz da çok iyi.
Yani yalnız yaşıyorum.
Peki.
Yalnız yaşıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim.
İnşallah gelecek. Efendim şimdi çok heyecanlı bir ana geldik. Beklenen an. Biraz önce az sonra da seyrettiniz zannediyorum. Hepiniz gördünüz. Gerçekten Türkiye'nin çok başarılı isimlerinden biri. Ha bu şu anda bizim, pardon, o az sonraya ben geçiyordum ama daha önce bir adayımız varmış. O zaman alkışlarınız Ahmet Şükrü Bey için gelsin efendim.
Arpa buğdaydan eyler, arpa buğdaydan eyler, aman yıkılsın meyhaneler, aman yıkılsın meyhaneler. Terzi elin kırılsın, terzi elin kırılsın, aman dar geliyor düğmeler, yavrum dar geliyor düğmeler. Aman döne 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 yar geliyor, yandım güle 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 har geliyor. Aman döne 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 yar geliyor, yandım güle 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 har geliyor.
Ay hiç böyle güllerle gelen adayım olmamıştı vallahi, gül yapraklarıyla. Aa, çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz Ahmet Bey, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Estağfurullah efendim. Kabul ettiğiniz için estağfurullah.
Çok sağ olun, çok güzel çiçekleriniz, çok teşekkür ederim.
Kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Bugün götüreceğim, evimde güzel bir köşeye koyacağım.
Oldu efendim.
Unutturmasın çocuklar bana. Nasılsınız Ahmet Bey? Nereden geldiniz siz programımıza?
Şu an Alanya'dan geldim.
Herkes tanısın diye soruyorum.
Alanya'dan geldim.
Alanya'dan geldiniz.
Evet efendim.
Kaç yaşındasınız?
Nüfus kağıdı yaşım 60 ama öbür türlü 58'i.
Aslında 58 yaşındasınız.
Evet.
Nüfus kağıdınız daha büyük gösteriyor.
Evet.
Çok şık ve yakışıklı bir bey değil mi Ahmet Bey? Çok da zarif. Öyle değil mi?
Teşekkür ederim.
Bir de Ahmet Bey'in gizemli bir havası var. Değil mi Pervin? Çok gizemli değil mi?
O bizi görüyor ama biz onu göremiyoruz.
Aa,
Hem gözüm uzağa görmüyor, ışıklardan çıkarabilirim. Benim için problem değil ama gözlerimi kısarım bu sefer.
anladım. Ama siz şöyle gözlüğü öyle tutarak bir kameraya bakın, sizi talipler görsün iyice. Ondan sonra yine takın. Ha.
Ahmet Bey, Bence bu naçizane benim fikrim. Gözlüksüz, gözlüklüye göre daha yakışıklısınız.
Teşekkür ederim.
Bilginiz olsun.
Takabilirim ama gözlerim kısık kalacak.
Kısık kalacak diyor.
Yok, siz takın tabii ki.
Peki, peki nasıl rahat ediyorsunuz öyle takın. Çok merak eden talipler gelsinler. Yakından gözlerinizin içine canlı canlı baksınlar bence. Şimdi Ahmet Bey, daha önce siz kendinizi bana bir anlatın. Yani evliliğiniz, bugünkü hayatınız, geçmiş hayatınız. Ben aralarda size soru sorarım.
Çok inişli çıkışlı hayatım oldu.
Evet.
Herkes kendini güzel anlatır. Yani herkes pembe tablo çizer. Eksi tarafını söylemez. Eksilerim de çok olmuştur. Artılarım da kendine göre olmuştur. Belki eşitlemiştir, belki eşitleyememiştir. Bir evlilik yaptım. 20 sene sonra ayrıldım.
20 sene.
Evet.
Bunlara ben noktaları koyuyorum seyircilerim için de. Efendim Ahmet Bey 20 sene sonra ayrılıyor eşinden. Evet.
Hiçbir geçimsizliğimiz de yoktu. Çok iyiydik. Ben yurt dışına gidiyordum mecburiyetten bazı dönemler için. Gelmek istemediler. Araya böyle bir soğukluk girince zaten bir kopukluklar da vardı. O şekilde bir ayrıldım. Yani başka öbür türlü ne alkol ne başka bir şey. Zaten alkole meylim yok.
Ama 20 sene sonra ayrıldınız. Bu arada çocuk oldu mu?
Evet. 80 doğumlu bir subay oğlum vardı benim.
Subay oğlunuz var, ne güzel. Asker o da, öyle mi?
Ayrıldı. Yani ordudan ayrıldı.
Ha?
80 doğumluydu. Gençti.
80 doğumlu, küçük.
32-33 yaşında şimdi.
Evet, 80 doğumlu. Peki çocuğunuz ayrılığınıza bir şey söyledi mi?
O zaman 19 falan, 18-19'du.
20 sene sürmüş. 19, yani konuşacak yaşta artık.
Medeni şekilde konuşup bir şey demedi. Zaten eski hanımım da evlendi.
Siz medeni şekilde ayrıldınız.
7 seneden beri evlidir.
Ha, evli üstelik eski eşiniz.
Evet.
Peki yani burada biliyorsunuz adet olmuş, hep sorarız gelecek evliliğiniz için.
Buyurun emredin. Ne emrederseniz sorabilirsiniz bana. Her şeyi açığım.
Neden ayrıldınız diye ben sormasam seyirci şimdi soracak muhakkak.
Buyurun. Herkes nezaket ölçüler içinde her türlü yorumu cevaplayabilirim.
Buyurun sorun. Muhakkak, muhakkak.
Tabii. Hoş geldiniz. Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Buyurun emredin.
20 seneden sonra nasıl soğukluk oluyor birdenbire bunu hemen perçinleşmiş olan bir evlilik birdenbire bozuluyor, anlayamıyorum. Benim mantığım almıyor.
İsminizi merak ettim.
İsminizi lütfeder misiniz?
Yılmaz.
Yılmaz Bey, ben 20 seneden sonra soğukluk var demedim. Yurt dışına devamlı gitmem icap ettiği için, belli bir dönemlerde gitmem icap ettiği için pek sıcak bakmıyorlardı gitmeme.
Yüksek biraz alalım Ahmet Bey.
Öylesine bir kötü ayrılıktan sonra böylesine iyi bir ayrılığı biz tercih ettik.
Evet.
Ama demek ki eşiniz bir şeyler hissetti. Ne bileyim belki uzak durduğunuz için orada bir ilişkiler duydu, bilmem ne oldu. Ben bu programda şunu öğrendim. Yani ayrılıkları görüyorum. Ben her gün buraya aileme şükrediyorum. Çünkü her gün buraya gelip nikah tazeliyorum.
Bir kadının ne kadar değerli olduğunu, bir erkeğin kadından ayrılışını, yani kendi mutluluğumu her gün değerini biliyorum. Bütün herkesin de bilmesini istiyorum. Dua edin ki böyle programlar var. Hülya Hanım var, Seni Seçtim programı var.
Sağ olun ama özet olarak
Herkes kıymetini bilsin.
Ben cevap verebilir miyim?
teşekkür ederim. Buyurun, ben de vereceğim. Siz buyurun.
Rica ederim, siz buyurun, beklerim.
Özet olarak şunu söylediğinize inanıyorum. Evliliklerin ne kadar önemli bir müessese olduğunu ve devam etmesi gerektiğini öyle veya böyle, o yüzden de burada duruyorlar zaten adaylarım, evlenmek için gelmişler.
Tabii Hülya. Evet.
Evlilik kötü bir müessese diye düşünseler zaten lütuf buyurup gelmezlerdi diye düşünüyorum ben de.
Değil, evet. Ama kıymetlerini de bilsinler. Bundan sonraki hayatlarında daha iyi bilmelerini
Evet. Buyurun,
Cevap verebilir miyim?
arzu ederim.
buyurun şimdi siz söyleyin.
Yılmaz Bey, sorunuza tek bir cevap verebilir miyim?
Buyurun.
Ben sıcak havada su içtiğim zaman siz de serinliyor musunuz benimle beraber?
Olabilir. Nereden biliyorsunuz?
Nasıl olur? Nasıl olur?
Biz sizi tahmin edemeyiz.
İşte siz benim yaşantımı bilemediğiniz için
Bir daha soralım mı sorunuzu?
Ama siz böyle,
Seyirci iyice anlasın. Soruyu bir daha alalım Ahmet Bey'den. Buyurun soruyu.
Çok zekice bir soru ama.
Çok enteresan bir soru.
ben anlayamadım. Bilmeceli konuştunuz da. Abi,
Özür dilerim. Bir ara verelim, bir soruyu alalım. Buyurun Ahmet Bey.
şimdi siz kendinizle beni aynı teraziye koydunuz. Ben de diyorum ki ben sıcak bir havada bir bardak su içtiğim zaman siz de serinliyor musunuz benim içtiğim sudan?
Ay çok güzel bir söz.
hayır ama sizin ne çektiğinizi de burada anlatın.
Çok.
Bilemezsiniz.
Niye saklıyorsunuz? Saklamayın, herkes bilsin.
İşte saklamadım, ben açılımını yaptım.
Gelecek olan aday da bilsin, bizler de bilelim, değil mi? Neden çektiniz? Bundan sonra bu yaşantınızda buyurun anlatın, dinliyoruz.
Herkes yaşadığında mutlu değildir. Ben onu anlatmak istedim. Sizin yaşantınız da benim yaşantım aynı çizgide olamaz.
Ama Allah ne bileyim, affedersiniz ama akıl fikir vermiş. Bir çizgi var. Onu herkes kendi.
Sizce oradan ben akılsız falan mı gözüküyorum?
Yok canım, onu, haşa, öyle bir şey yok. Rica ederim.
Yok. Kimse kimseye bir şey söylemez.
Tabii.
Bu programda zaten o tarz hakaretvari sözler asla olmaz. Pervin Vatansever bir şey söyleyecek herhalde.
Buyurun emredin Pervin Hanım. Sözünüzü kestim.
Estağfurullah.
Size çok minnet borçluyum. Size saygıdan buradayım. Hülya Hanım burada, yönetmen Filiz Hanım burada.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne emrederseniz kabulümdür.
Estağfurullah, estağfurullah.
Egemen Bey de her türlü yorumu yapsa kabulümdür. Buyurun.
Ben sadece şeyi hatırlatmak istedim. Mevlana'nın bir sözü vardır. Benim hayatımı yargılamadan önce benim ayakkabılarımı giy, benim geçtiğim yolları.